Бажаю здоров'я, шановні українці, українки.
Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenskiy, Rusya ordusunda Ukrayna'ya karşı savaşan iki Çin vatandaşının ülkenin doğusundaki Donetsk bölgesinde Ukrayna birlikleri tarafından esir alındığını açıkladı.
Сьогодні провів ставку. Головне доповіді щодо виробництва дронів.
Sosyal medya platformu X üzerinden yaptığı paylaşımda konuşan Zelenskiy, esirlerin üzerinde kimlik belgeleri, banka kartları ve kişisel verilere ulaşıldığını bildirdi. Ukrayna lideri ellerinde yalnızca bu iki kişiyle sınırlı olmayan bilgiler bulunduğunu belirterek, Rus ordusunda bu ikisinden çok daha fazla Çinlinin görev yaptığına dair elimizde istihbarat var. Şimdi tüm gerçekleri öğreniyoruz ifadesini kullandı. Zelenskiy, Ukrayna Güvenlik Servisi, istihbarat birimleri ve ordunun konuyla ilgili çalışmalarını sürdürdüğünü aktardı. Zelenskiy, Ukrayna Dışişleri Bakanı'na Çin yönetimiyle derhal temasa geçilerek bu gelişmeye verilecek diplomatik cevabın öğrenilmesi talimatını verdiğini söyledi. Konuya ilişkin açıklamasında Rusya'nın Çin'i ve başka ülkeleri doğrudan ya da dolaylı şekilde Avrupa'daki savaşa dahil etmeye çalışması, Putin'in savaşı sona erdirmekten uzak olduğunu açık biçimde gösteriyor değerlendirmesinde bulundu. Ukrayna Devlet Başkanı, Amerika, Avrupa ve barıştan yana olan tüm uluslararası aktörleri bu duruma karşı açık tutum sergilemeye çağırdı. Esir alınan Çin vatandaşlarının şu anda Ukrayna Güvenlik Servisi'nin gözetiminde bulunduğu ve operasyonel soruşturmanın sürdüğü belirtildi.